sekizinci sınıflarım L G S tayfam ikinci üniteye hoş geldiniz. İkinci üniteye başlamadan önce Kırmızı Akademi kanalına abone olmamışsanız sizlerden ricam abone olmanız ve bildirimlerinizi açmanız. Böylece benimle birlikte videolarda daha hızlı bir şekilde ilerlemenizi sağlayabiliriz. İkinci ünite kısmına gelecek olursak ikinci ünitemiz D N A ve genetik kod. Bu üniteyi beş kısımda inceleyeceğiz. D N A ve genetik kod, kalıtım, mutasyon, modifikasyon, adaptasyon ve biyoteknolojiyi de işleyip ikinci ünitemizi bitirmiş olacağız. Hiç lafı uzatmıyorum, sabırsızlandığınızı biliyorum. Hemen ikinci ünitemizle başlayalım. Birinci bölümümüz D N A ve genetik kod. Biz yedinci sınıftaki bilgilerimizi önce bir hatırlayalım, sonra konuda ilerleyelim. yedinci sınıfta neler öğrenmiştik biz? Hücrenin üç temel kısımdan oluştuğunu öğrenmiştik. Bunlar da hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek kısımlarıydı. Şimdi biz artık çekirdeğin iç kısmından devam edeceğiz. Neyle devam edeceğiz? D N A ile devam edeceğiz. Çekirdeğin içinde D N A bulunur ve D N A bakalım ne işe yarar? D N A yani deoksiribonükleik asit. İçerisinde deoksiriboz şekeri olduğu için bu ismi almıştır. Açılımından ziyade baş harflerinin birleşmesiyle D N A kelimesini kullanıyoruz. D N A dediğimizde aklımıza hemen yandaki görsel gelecek. Böyle bunu bağdaştırın. Çünkü bu görselden özelliklerini rahatça çıkarabileceğiz. D N A'mız çift iplikten oluşmuştur ve sarmal yapıdadır. Çift iplik yerine bazen çift zincir de duyabiliriz. Sarmal yapıdadır. Bakalım birinci zincirimiz ve ikinci zincirimiz olmak üzere iki zincirimiz var ve bu zincirler birbirlerine sarılmışlar. Yani sarmal şekil oluşturmuşlar. D N A'mızın şekli ortaya çıkmış. D N A canlının kalıtsal özelliklerini taşır. Yani bütün genetik bilgilerimizin hepsi D N A'nın içerisinde şifrelenmiştir. D N A hücrenin yönetici molekülüdür. Biz yedinci sınıfa kadar hücrenin yönetim merkezi çekirdektir diye öğrenmiştik. Şimdi artık hücrenin en büyük patronu çekirdeğin içerisinde bulunan nedir? D N A'dır. En büyük liderimiz, kralımız nedir bizim? D N A'mızdır. Ve D N A tüm yaşamsal faaliyetleri kontrol eder. Yaşamsal faaliyetler nedir? Solunum, boşaltım, dolaşım, üreme, sindirim gibi hücrenin gerekli olan faaliyetlerini de D N A yönetir. Şimdi geldik gene. Gen dediğimizde aklımıza D N A parçacıkları gelebilir. Çünkü gen D N A'nın üzerinde bulunan ve genetik özelliklerimizi taşıyan bölümlerdir. Nedir bizim genetik özelliklerimiz? Ten rengimiz, saç rengimiz, göz rengimiz, saç şeklimiz, kan grubumuz, boy uzunluğumuz gibi özellikler bizim kalıtsal özelliklerimizdir.
Ve bu her bir özelliğin bulunduğu bölümlere de D N A üzerinde gen diyoruz. Yani bütün bir şekil bizim için D N A iken şeklin belirli bölümleri de gen bölümleridir. Mesela saç rengi bölümü, mesela ten rengi bölümü, bunlar hep gendir bizim için. Büyük kısım D N A iken küçük parçacıklar ise gen kısımlarıdır ve bu genlerle birlikte de kalıtsal özelliklerimizin aktarılması sağlanır. Kromozom yedinci sınıftan da hatırladığınızı düşünüyorum. Mayozda ve mitozda bol bol bahsetmiştiniz. Görsel yandaki gibidir kromozomun görseli. Şimdi kromozom hücrenin çekirdeğinde D N A'dan ayrı kendi başına bulunmaz. E ne olur, nasıl olur o zaman kromozom? Hücre bölünmesinden önce görülür. Yani hücre bölünecek ama D N A'nın diğer hücrelere de aktarılması lazım ve bizim D N A'larımız çok uzun, ipliksi yapıda biliyoruz. E bunun aktarılması zor olacağı için hücre bölünmesinden önce D N A'mız kısalıyor ve kalınlaşıyor. Yanına da özel proteinler ekleniyor ve kromozom oluşmuş oluyor. Yani kromozom eşittir D N A artı özel proteinler. Ve böylece de hücre bölünüyor. Daha sonra ne olmuş oluyor? Kalıtsal özelliklerimiz kromozomun içinde ya da D N A'da bulunan kalıtsal özelliklerimiz de yeni kuşaklara yani yeni hücrelere aktarılmış oluyor. Hücre bölünmesi bittikten sonra ise kromozomlar tekrar neye dönüyor? D N A'lara dönüşmüş olur. Şimdi burada küçük bir nottan bahsedelim. İnsanların vücut hücrelerinde kırk altı tane kromozom bulunur ve bu kırk altı kromozomun yirmi üç tanesi, yani yarısı annemizden, yirmi üç tanesi yarısı da babamızdan gelir. Nasıl gelir bir bakalım. Şimdi annemizin genlerimiz çiftler halinde bulunduğu için iki N eşittir kırk altı kromozom var. Babamızın da iki N eşittir kırk altı kromozomu var. Üreme hücrelerini oluşturmak için geçen seneden hatırlayalım. Hemen mayoz bölünmeyle üreme hücrelerimiz oluşurdu ve mayoz bölünme sonucunda kromozom sayımız da yarıya inerdi. E, annenin iki eşit, iki N eşittir kırk altı kromozomu mayoz bölünme geçirdiğinde ne olacak? N eşittir yirmi üç kromozom olacak. Aynı şekilde babanın iki N eşittir kırk altı kromozomu mayoz bölünme geçirecek sperm hücresi oluşturmak için o da eşittir N eşittir yirmi üç olacak. Anneden yirmi üç, babadan yirmi üç, yani yumurta ve spermi döllendiriyorduk. Daha sonra bu ne oluyordu? Embriyo, fetüs ve bebeğe kadar gidiyordu. O zaman bebekte anneden yirmi üç, babadan yirmi üç geldiğine göre iki N eşittir kırk altı kromozomda bebekte olmuş olacak. Hangisinin genleri daha baskınsa bebekte onun özelliği görecek. Yani annenin genleri daha baskınsa, babanın bazı konularda baskınsa onlar bebekte ortaya çıkmış olacak. Böylece kalıtsal özellikler nesilden nesile aktarılacak.
Kromozom ile ilgili notlarımıza devam edelim. Birinci notumuz, aynı türün sağlıklı bireylerinde kromozom sayısı eşittir. Mesela kartal. Bütün kartalların, yani sağlıklı olan bütün kartalların kromozom sayısı birbiriyle aynıdır. Ya da insan. Bütün insanların, sağlıklı olan bütün insanların kromozom sayısı kırk altıdır. Ya da koyun. Bütün koyunların, sağlıklı olan her koyunun kromozom sayısı birbirine eşittir. Peki canlılar, farklı tür canlıların da kromozom sayıları aynı olabilir mi? Evet, olabilir. Mesela soğanın on altı kromozomu vardır. Güvercinin de on altı kromozomu vardır. İlla kromozom sayısı aynı olacak diye türler aynı oldu mu? Hayır. Farklı türler olabilir ama kromozom sayıları eşit olabilir. İnsanın kırk altı kromozom var. Moli balığının da kırk altı kromozom var. Bunlar da tesadüf olabilir. Kromozom sayıları aynı olabilir. Farklı tür canlılar olabilir. Son olarak da kromozom sayısı bize canlının gelişmişliği hakkında bilgi vermez. Yani canlıların kromozom sayısı fazlaysa o canlı daha gelişmiştir diyemeyiz. Neden? Bakalım, insanın kırk altı kromozom varken eğrelti otunun beş yüz kromozomu vardır. Biz diyebilir miyiz ki eğrelti otunun beş yüz kromozomu var, o daha gelişmiştir? Hayır, o bir ot. Bunları karıştırmıyoruz. Bu üç öncül de bizim için kromozom sayıları ile ilgili çok önemliydi. Geldik nükleotit dediğimiz yapıya. Nükleotit D N A'nın en küçük yapı birimidir, en küçük yapı taşıdır, en küçük parçasıdır. Nasıl anlamak isterseniz D N A içerisindeki en küçük yapı birimlerine nükleotit denir. Nükleotitler böyle yan yana ve alt alta yandaki görselde olduğu gibi birleşerek en sonunda D N A'yı oluşturur. Ve nükleotitler fosfat, şeker ve organik bazdan oluşur. Yapısı fosfat, şeker ve organik bazdan oluşur. Fosfatı biz P harfiyle gösteririz. Şeker deoksiriboz şekeridir. Bir de organik bazdan oluşur. Organik baz kısmımıza birazdan geleceğiz. Ve bu yapı kesinlikle böyledir. Yani yerlerini değiştiremeyiz. Her zaman ortada deoksiriboz şekeri vardır. Bir tarafında fosfat, bir tarafında da organik bazlar vardır. Ve dediğim gibi nükleotitlerin birleşmesiyle en sonunda D N A meydana gelir. Nükleotitin yapısında fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz bulunur demiştim. Organik bazlarımıza geldiğimizde ise dört çeşit organik bazımız bulunur. Birincisi adenin bazı ve A harfiyle gösterilir. İkincisi timin bazı T harfiyle gösterilir. Üçüncüsü guanin bazı G harfiyle gösterilir ve sonuncusu sitozin bazı, karıştırmıyoruz, C harfiyle gösterilir. Şimdi fosfatımız var, şekerimiz var. Bir de yanına organik bazımız geldiğinde nükleotitler isimlerini hangi organik baz var ise ona göre alırlar. Yani nasıl? Hemen bakalım. Fosfat var, deoksiriboz şekeri var ve adenin bazı var. O zaman o adenin nükleotitidir.
Fosfat var, deoksiriboz bazı var ve deoksiriboz şekeri var ve timin bazı var. O zaman o timin nükleotitidir. Fosfat var, deoksiriboz şekeri var ve guanin bazı var. O zaman o guanin nükleotitidir. Fosfat var, deoksiriboz şekeri var ve sitozin bazı varsa o da sitozin nükleotitidir diyoruz. Unutmuyoruz, bir D N A'da her zaman adenin nükleotitinin karşısına timin nükleotiti, guanin nükleotitinin karşısına da sitozin nükleotiti gelir. Yani D N A diziliminde adeninler timinlere, guaninler de sitozinlere karşılıklı birbirlerine eşleşirler. Bunun şifresi A T G S olarak düşünebilirsiniz. E, S diyoruz aslında C ile gösterilir ama kodlama aklınızda kalsın diye böyle de söyleyebiliriz. Adeninler timinlerle, guaninler de sitozinlerle. E, o zaman biz bunu D N A sıralamasına yaptığımızda her adeninin karşısında timin varsa o zaman diyoruz ki bir dizilimde, D N A diziliminde adenin sayısı timin sayısına her zaman eşittir. Guanin sayısı da sitozin sayısına her zaman eşittir diyoruz. Yani yirmi tane adenin varsa karşısında da o zaman timinler olacağı için yirmi tane de kesin timin vardır. E, uyduruyorum beş tane guanin varsa o zaman beş tane de sitozin olmak zorunda. Her sitozinin karşısında guanin olduğuna göre. Yani adeninle timin sayısı birbirine eşittir. Guaninle de sitozin sayısı her zaman birbirine eşittir. Burası çok önemlidir. Lütfen bunu aklımızda tutalım. Nükleotitlerle ilgili notlarımıza devam edelim. Unutmuyoruz, tüm canlılar aynı çeşit nükleotitlerden oluşur. Yani bütün canlıların aklınıza gelebilecek insanlar, hayvanlar, bitkiler, tek hücreliler hepsi aynı çeşit nükleotitlerden oluşur. Ben size zaten demiştim ya, dört çeşit organik baz vardı ve o zaman dört çeşit nükleotiti oluşturuyordu bunlar. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Başka nükleotitimiz var mı? Yok. O zaman tüm canlılar aynı tip nükleotitlerden oluşur. E o zaman diyebilirsiniz hocam hepimiz aynı çeşit nükleotitlerden oluşuyorsak eğer neden birbirimizden farklıyız? Genetik çeşitlilik nasıl ortaya çıkıyor? İşte şöyle, nükleotit sayılarının farklı olması ve nükleotit dizilimlerinin, asıl önemlisi burası, farklı olması genetik çeşitliliği yani türler arası farklılığı ortaya çıkarır. Nasıl yani? Birinde guanin, adenin, sitozin, timin diye sıralanırken diğerinde timin, guanin, sitozin, adenin diye sıralama yapabiliriz. Nükleotitlerin dizilimlerinin ve sayılarının farklı olması tüm canlıların birbirlerinden yani canlı türlerini ortaya çıkarıp farklılaşmaları ortaya koymuştur. Ve unutmuyoruz ki tek yumurta ikizlerinin D N A dizilimleri aynıdır. Yani nükleotit dizilimleri, D N A'ları, her şeyleri tek yumurta ikizlerinin aynıdır.
Şimdi birlikte buraya kadar anlattığım her şeyi toparlayalım istiyorum. Bir hücremiz var. Hücrenin içerisinde de ne var? Çekirdek kısmımız var. Kalıtım materyallerinin bulunduğu kısım. Şimdi çekirdeğin içine yavaş yavaş girelim. Önce karşımıza kromozom çıkar. Kromozom ne demiştik? D N A'dan ayırt etmiyoruz. D N A'nın kalınlaşmasıyla, kısalmasıyla ve proteinlerin eklenmesiyle oluşan yapıydı kromozom. Kromozomun da içine girdiğimizde, yani artık kromozomu da parçalamaya başladığımızda ne görüyoruz içinde? D N A'lar görüyoruz. D N A neydi? Hücrenin yönetici molekülüydü. D N A'nın da içerisinde özelleşmiş kısımlar vardı. Bunlara D N A parçalarına gen diyorduk ve kalıtsal bilgilerimiz vardı genlerimizin içerisinde. Gen, genlerin de içerisinde D N A'nın en küçük birimi olan neler vardı? Nükleotitlerimiz vardı. Bunlar da karşılıklı diziliyorlardı. En sonunda da D N A'lar oluşuyordu. Şimdi sorularda karşınıza çekirdeğin içindeki kısımları büyükten küçüğe doğru sıralayın gibi sorular gelebilir. En büyüğümüz, en kapsamlımız kromozom, sonra D N A, D N A'nın üzerindeki bölümler gen ve genin içinde de en küçük D N A'nın birimi nükleotitler var. Bunlar için bir şifremiz var. Şifremiz kedi geni. Bunu aklımızda tutalım. Kedi geni, yani kromozom, D N A, gen ve nükleotit. Geldik son bölümümüz olan D N A'nın kendini eşlemesi ya da D N A'nın kendini kopyalamasına. Şimdi bölünme gerçekleşecek, hücre bölünmesi ama bir D N A'mız var. Diğer hücreye D N A gitmesi gerekiyor kesinlikle. O zaman D N A'mız ne yapacak? Kendini eşleyecek. Bunun için ne olacak? Hemen aşamalarına bakalım. D N A'mız iki iplikten oluşuyordu. Öncelikle birinci zincir ve ikinci zincir birbirinden ayrılacak. Daha sonra tabii bu olaylar hücrenin çekirdeğinde gerçekleşiyor biliyorsunuz. Daha sonra şimdi zincirler birbirinden ayrıldı. E, nükleotitlerin bu sefer karşıları boş kaldı. O zaman onların dolabilmesi için sitoplazmada görevi olmayan boş duran nükleotitler hemen bu zincirlerin karşılarına gelecek. Adeninin karşısına timin nükleotiti, guanin varsa karşısına sitozin nükleotiti gelecek şekilde sitoplazmadaki nükleotitler çekirdeğe girip bu açılan D N A zincirlerinin karşısına yerleşecek. Böylece birbirinin aynısı iki tane D N A zinciri olmuş olacak. Yani D N A'mız kendini eşlemiş ya da kopyalamış olacak. Yandaki alıştırmayı da yapalım. D N A'mızı pekiştirelim. Konumuzu öyle bitirelim istiyorum. Birinci zincir ve ikinci zincir verilmiş. Bunları ayırmışız ama isimlerini yazmamışız. Önce birinci zincirimizi bir yerleştirelim. Birinci Zincirimiz zaten adenin, guanin, sitozin, timin, timin, adenin ve sitozindi. Bunları yerleştirdik. İkinci zincirimize de hemen yerleştirelim. Sorudan biliyoruz ki timin, sitozin, guanin, adenin, adenin, timin ve guanin. Bunları yerleştirdikten sonra şimdi gelelim birinci zincirimize eşleyelim. Sitoplazmadan çekirdeğe fazlalık nükleotitlerimiz girsin. Hemen kendi yerlerini bulsunlar nükleotitlerimiz. Birinci zincirimize eşlediğimizde adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına adenin, timinin karşısına adenin, adeninin karşısına timin ve sitozinin karşısına guanin gelmiş oluyor. Birinci D N A zincirimizi eşledik. İkinci zincirimize bakacak olursak timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin, adeninin karşısına timin, adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin ve guaninin karşısına da sitozin yerleştiriyoruz. Böylece gördüğümüz üzere iki zincirimiz bitti ve en baştaki D N A zincirinin aynısı iki yeni D N A zincirimiz oluşmuş oldu. Yani D N A'mız kendini eşlemiş oldu. D N A'nın kendine eşlemesiyle ilgili son notlarımızla birlikte birinci bölümümüzü bitiriyoruz. D N A'mız kendine eşlerken bazen çevresel faktörler yüzünden hatalar olabilir. Bu kısmı zaten ileride uzun uzun işleyeceğiz ama şimdilik bizi ilgilendiren kısım, eğer D N A'nın hataları tek bir zincirde ise D N A bunları onarabilir. Yani nasıl? Bir zincirde herhangi bir nükleotitin karşısı boş kalmışsa eğer, mesela adeninin karşısı boş kalmışsa, timinin, guaninin, sitozinin karşısı boş kalmışsa D N A bu hatayı onarabilir. Ya da bir nükleotitin karşısına yanlış bir nükleotit gelmişse yine D N A bu nükleotitin yer değişikliği yaparak bu hatayı onarabilir. Ama eğer D N A'nın hatası iki zincirde birden varsa, yani karşılıklı iki nükleotit yeri boşsa mesela, hatası buysa D N A'nın, bu tür hatalar maalesef onarılamıyor. Eğer hata tek bir zincirde ise D N A bunu onarabilirken çift zincirde, yani iki zincirinde birden hatası varsa D N A maalesef bu hatayı onaramıyor. Evet sevgili gençlerim, ikinci ünitenin birinci bölümünde birlikte bitirmiş bulunmaktayız. Dersle ilgili yorumlarınız, fikirleriniz, düşünceleriniz varsa yorumlarda buluşabiliriz. Ben yorumları, yorumlar kısmını önemsiyorum, dikkat ediyorum. Cevap yazmaya da çalışıyorum. Bana söylemek istedikleriniz varsa, istekleriniz, dilekleriniz oradan da bana ulaştırabilirsiniz. Ayrıca hala abone olmamışsanız önce abone olup sonra bildirimlerinizi açmanızı sizden isterim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.